Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi iki challenge yapmaya çalışacağız. Aynı zamanda bedden hiç ayrılmayacağız. Altın zırh kasacağız. Ben size anlatayım kısaca çünkü başlıkta iki challenge yapacağız yazıyordur %50 ihtimalle. Şey yapacağız. Demirden değil altından zırh yapacağız. Altından kılıç yapacağız. Bir de olta şov yapacağız. Oltayla 5 kişi öldürmeye çalışacağız. Challenge yapacağız. İnşallah ölmeden challenge'ımızı bitirebiliriz. Evet. Şimdi olta şov için malzemelerimiz şey. Çantadaki eşya kullanmak olsun mu diye sormayacağım. Bence olsun çünkü zırh yapmak bayağı sürer. Adamlar gelip keser filan. Uğraşmayalım. Zaten bu yetmez bile belki. Kılıç yapacağız ondan dedim arkadaşlar. Bakın şimdi ilk olarak 1, 2, 3. Tamam. Olta da alacağız. Olta, olta, olta. Ha, bir de şu kılıçtan aldık mı okey. Tamam, birinci challenge'ımız bitti. Bir daha şöyle söyleyeyim. Bir de bir tane daha challenge koyalım. Kolay, kolay olmasın. Şu kılıçla 5 kişi öldüreceğiz. Oltayla da 5 kişi öldüreceğiz. Bakalım biri kestik mi? Biri kestik. Vallahi her şeyi ben yaptım ama. Ben kestim. İkisinden ben kesmişim. Yo, birini arkadaşım kesmiş, birini ben kesmişim herhalde. Evet. Aa, ikisini de ben kesmişim. Tamam o zaman. Bir tane daha kestim desek 3 leş. Arkadaşlar ayakkabıyı götüreceğim. Bir şey olmaz ama. Zaten o challenge'ımızı yaptık. Videoda bir sıkıntı olursa özür dilerim. Şu an ben rahat oynuyorum da kasma falan olursa diye. Şöyle yapalım. Yavaş gideceğim. Çünkü adamlar bayağı ilerimizde. Bayağı dediğim yakınımızda yani. Baksana öldü. Biri öldü. <sighs> İyi de alıyorlar ya. Ana adam bizi görmeden gitti. Olta şov yapmamız lazım.
Hoppa, bir kişi daha kestik. Kaç? 3 kişi. 3, 4 kişi. 4, 5. Tamam, 5 kişi kestik. Bir de olta şov var. Bayağı bir eşyamız da oldu. Şunları hemen alalım. Süzelemeyebiliriz. Sümük tutacağım elimde. Yani emniyet şeyi. Tamam. Ama ya ben nasıl olta şov yapacağım? Hadi be. Bak o tarafa kaçacağım. Bak göstermeye çalışıyorum. Olta şov mu? Olta şov mu? Olta şov. Oo, burası da hemen harita dışı oluyor ya. Bu nasıl oluyor? Bir kıyım kaç. Bir daha düştü mü? Tamam, bir tane daha. Hı. Bak şimdi ben bu adamın kafasını var ya, kafasını alırım. Size bir havalı hareket gelsin. Hoppa, bu kadar. Bu olta şov sayılmaz. Sayılsaydı keşke. Bu daha çok gösteri şov sayılır. Ha, gene bizim adam.
Oo, nasıl harita dışındayım ben? Şu an internet adam gibi bir çekmedi. Onun için görüntü kalitesi bozuk olduysa özür dilerim. Şu an bizim azıcık şey oynamamız lazım. Kaçıcı. Çünkü canımız az. Canımız azsa bizi keserler. Bak daha demin bir tane zorlayan adam vardı, hatırlıyor musunuz? Aa bak bak. Bak bak, bizim adam bu. Bizim adam bak. Bak sana gene gösteri şov yapayım mı? Hop. Hoppa, gösteri şov. Olması lazım. Hayır ama neyse neyse. Şu ana kadar kaç kişi kestik? 5 kişiyle kılıç görevimizi tamamladık. 4 kişiyi de oltayla kestik değil mi? Okey. Şöyle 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 alalım. Şöyle bir sürü de sümük alalım. Yani emniyet sümüğü. Bak arkadaşlar, yalan yanlış anlamayın. Bana küfür etmeyin. Bak emniyet sümük minde. Biz buna kısaca sümük diyoruz. O yüzden yanlış anlamayın bizi. Bizim adam da yolu o kadar güzel yapmış ama donmuş. Bir de böyle yapanlar var biliyor musun? Bot gibi duruyorlar. Bizim kazanmamızı bekliyorlar. Rank kasıyorlar. Bak şimdi şuradan bir tane mizah şovlu adam öldürsek. Mizah şov komik espriyle. Adam yoldan geliyordu öldü diyebiliriz. Neresi komik değil demeyin. Ben de bilmiyorum. Oy. Oh, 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 oh. Gel. Tamam kestik. Tamamdır. Biri beni oltayla çekti diyecektim ki. Yapabileceğimiz tek bir hareket var. Bak görevlerimizi tamamladık. Artık ölsek de bir sıkıntı çekmeyiz. Ha, neyse ölelim.
Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. <clears throat> Bugün sizlerle beraber güzel bir video çektik. <clears throat> Dediğim gibi yorumlara da her Kandora yazana kalp bırakacağım. Şimdilik görüşürüz. Bugün bir tane daha video gelebilir arkadaşlar. Çünkü ben şu an bayağı sabah çekiyorum bu videoyu. Öğlenleri de orada video gelebilir. Takipte kalın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.